Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli bezelyeli tavuk yemeği yapacağız. Ee, ben bu yemeği ne zaman yapsam gecenin sonunda mutlaka tencerenin dibi görünüyor. Ertesi güne kalmıyor diye her ne kadar üzülsem de yine de yemeğin sevilmiş olması, beğenilmiş olması hoşuma gidiyor. Ee, umarım ki sizler de bu yemeği yaptığınız zaman çok beğeneceksiniz. Sevdikleriniz de beğenecek. Öncelikle kuşbaşı doğranmış tavukları ince ince doğradığım soğanlarla birlikte kavuruyorum. Sonrasında patatesi ilave ediyorum. Bir beş dakikada patatesle birlikte kavuruyorum. Ee, sırasıyla biberleri ilave ediyorum. Bir beş dakikada onlarla kavuruyorum. Sonra domatesleri ilave ediyorum ama domatesler e, ne çok ince ne çok kalın. E, hafif böyle e, görünecek şekilde, eriyip gitmeyecek şekilde, o şekilde yapıyorum domateslerimi. Ve onları güzelce kavuruyorum. En sonunda da bir kavanoz garnitür alıyorum. Garnitürü de çocuklar çok seviyorlar. Hem kolaylık oluyor hem yemeğe lezzet veriyor. Sonra e, birkaç dakikada garnitürle karıştırıyorum. Çünkü garnitürü fazla karıştırmıyorum, bezelyeler ezilmesin diye. Salçasını da ilave edip kaynar su döküyorum. Kaynar suyu üzerini kapatacak şekilde döküyorum ve karıştırıyorum. Ee, tabii bu arada soğanları kavururken e, tuzunu ve baharatlarını da unutmuyorum. Tavuk yemeği olduğu için kajun baharatı da güzel yakışıyor. Ee, bunu aktarlarda bulabilirsiniz. Kajun baharatına ben biraz da sarımsak eklettiriyorum. Hem kolaylık oluyor hem de pratik oluyor. Ee, bu arada yemeğin tuzuna bir bakabilirsiniz. Tuzu nasıl? Siz kendi e, zevkinize göre az tuzlu mu, çok tuzlu mu, nasıl istiyorsanız o şekilde tuzunu ayarlayıp tencerenin kapağını kapatın. Ara ara yine tencereyi karıştırırsınız. Yaklaşık yirmi beş dakikada pişiyor bu yemek ve sonrasında da servis edersiniz. Eğer tariflerimi beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim.